Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Adnan Keskin ve Genel Sekreteri Behlun Tamaylıgil Aliağa İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Adnan Keskin ve Genel Sekreteri Behlun Tamaylıgil, yerel seçimlere yönelik örgütlerin denetlenmesi kapsamında partisinin Aliağa İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti.
Planladığımız saatin dışına çıkmamızı e, mecbur kılan e, bizi
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Ali Engin, Aliağa Belediye Başkanı Turgut Oğuz, yirmi ikinci dönem Milletvekili ve eski Aliağa Belediye Başkanı Hakkı Ülkü, Belediye Meclis Üyeleri, İl Genel Meclis Üyeleri ve partililerin bulunduğu ziyarette Keskin ve Tamaylıgil partililerle sohbet ederek seçime yönelik stratejileri konuştular.
bizim çalışma programımızı biraz önce tekrarlamıştım. E, İstanbul'da başladı. İki, üç
Cumhuriyet Halk Partisi Aliağa İlçe Başkanı Özlem Şan Oğuzhan yaptığı açıklamada milletvekillerinin C H P ilçe örgütünü ziyaret etmelerinin kendilerinde memnuniyet uyandırdığını söyledi.
Özellikle belirtmek isterim ki sizleri ilçemizde ağırlamaktan son derece memnunuz. Meclisteki ve genel merkezimizdeki yoğun çalışmalarınızdan vakit ayırarak örgütlerimizi tek tek ziyaret etmeniz bizlerde fazlasıyla bir memnuniyet uyandırdı. Ayrıca geleceğe de daha güvenli bakmamıza neden oldu. on bir yıldır A K P iktidarıyla yönetiyor, yönetiliyoruz. on bir yıldır A K P iktidar yandaşları zenginleşirken yurttaşımız fakirleşmekte, her gün zamlarla uğraşmakta, boğuşmakta. Hiçbir komşu ülkeyle sorunumuz yokken bugün A K P iktidarı sayesinde savaşta burun burunayız. Gömlek değiştirdik diyen kişiler, partimizin kurucusu, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve Cumhuriyet'e olan kin ve nefretlerini her geçen gün biraz daha ortaya koymakta.
C H P Genel Sekreteri olan Behlun Tamaylıgil ise Aliağa İlçe Başkanı Özlem Şan Oğuzhan'dan Aliağalı seçmenler hakkında bilgi aldı.
Bu çalışma programı dahilinde hem e, örgütlerimizi ziyaret ediyoruz. Örgütlerimizden ve örgüt üyelerimizden bugünü, gündemi, örgütümüzün genel çalışmalarını, bize iletmek istedikleri başlıklardaki değerlendirmelerini alıyoruz. Ve e, bizler de hem genel merkez olarak konu, o konulardaki e, değerlendirmelerimizi birer e, bugünkü yönetim anlayışına karşı ortaya koyduğumuz değerlendirmeleri paylaşıyoruz. O yüzden şimdi e, bir e, genel il, ilçe başkanımızı ve ilçeyi tanıdık anlatımıyla ama biraz daha bilgi istiyoruz. Mesela kaç kişi yaşıyor Aliağa'da?
Seçmenimiz kaç kişi? Sandığımız kaç tane? Ve ona bağlı olarak bilgileri alacağız. Ve bu arada siz onları hazırlarken ilçenin yöneticisi olan arkadaşlarımı ilçe yönetim kurulunu tanıyalım. Gençlik ve Kadın Kolları başkanlarımızı tanıyalım. Sonra da e, örgütümüzün üyelerinden değerlendirmelerini alalım.
Parti örgütü ve örgüt yönetimlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Adnan Keskin'in hedefinde ise iktidar partisi vardı.
Şimdi iktidarın dış politikada, iç politikada vizyonsuzluğunun ortaya çıktığı, siyasi körlüğünün toplum tarafından görülüp algılandığı, beceriksizliği ve çapsızlığının gün ışığına çıktığı bir süreç yaşıyoruz. Dış politikada maalesef stratejik derinlikle yola çıkan iktidar, komşularımızın hepsiyle Türkiye'yi gerilimli bir sürece getirmiş. Düne kadar kanka durumumuzda olan, kendisine övgüler düzdüğümüz Suriye ile Türkiye bir sıcak çatışmanın eşiğine girmiş. O bölgede Suriye sınırında yaşayan yurttaşlarımız ekonomik, sosyal sıkıntılarla karşı karşıya iç içe yaşamaya mecbur olmuştur. Suriye'yle olan gerilimli süreçten sonra Türkiye'de şiddet bir başka boyut kazanmış. Şiddet yanlıları Anadolu coğrafyasının belli bir bölgesini hakimiyeti altına aldığını iddia ederek dış güçlerin Türkiye'ye müdahale etmesine imkan sağlayacak bir kamuoyu oluşturmaya çalışmaktadır. Ekonomi son çıkan verilerle sinyal vermeye başlamıştır. Türkiye ekonomisinin kendi dinamikleriyle ayakta duramayacağı ortaya çıkan rakamlarla bir kez daha görülmüştür. Avrupa Birliği Türkiye hakkında tedirgin edici, gerçekten Türkiye'de yaşayan olumsuzlukları dile getiren çok ciddi bir rapor araştırmıştır. Demokrasimiz açısından, insan hakları açısından, basın özgürlüğü açısından Türkiye'nin demokratik bir yapıda olmadığını tartışma götürmez bir dille vurgulamıştır. Bütün bunlardan rahatsız olan siyasal iktidarın başında bulunan kişi.